Burada arazi çalışmalarımızda uzun zamandır NASA ekibiyle birlikte yaptığımız arazi çalışmaları da son derece önemli. Yine arazi çalışmaları sırasında bu tür işlerimizi kolaylaştıracak, örnekleri depolayacağımız, soğuk zincirleri kurabileceğimiz bir sistemin olması burada çalışacak herkes için son derece önemli olacak. Bu nedenle yalnızca NASA ekibiyle yapılacak çalışmada değil, bundan sonra yapılacak tüm çalışmalarda herkesi kapsayacak, bağdaştıracak, sinerji yaratacak bir merkez olmalı.
Laboratuvar deneylerinin gerçekleşmesi açısından bir özel alanda bir bilim merkezine ihtiyaç doğduğunu gördük. Sayın Bakanımıza talimat verdikten sonra Beyaz Adalar kısmında bilim merkezi projemizi tamamladık. Bilim merkezimizin mimari proje kısmını tamamen alana uygun bir şekilde tasarladık. yüzde yüz ahşap, Beyaz Adalar kısmında gerçekleşen e, deneyler, işte numune alımları, diğer üniversitelerden gelen hocalarımızın Beyaz Adalar kısmında e, tamamen kapalı olduğundan ötürü e, gerçekleşen bilimsel çalışmalara yakın olmasından ötürü e, Beyaz Adalar kısmında planlıyoruz. E, en az e, üç kilometre uzaklıkta bir yerde tasarlanacak.